Geç abi içeri.
Ondan sonra Zeki'cim beraber evlilik programına gittik, galeta yedik. Oradan çıktık masaj salonuna gittik. Floraynlar geldi bize bir güzel masaj yaptı. Bu kulunçlarımı falan hepsini aldılar. Çok iyi oldu. Vedat'cığım istersen ananın kısır günü varsa bir de ona gidelim Vedat ha?
Anamın arkadaşları kısır gününden dolayı benim özel zulam abicim. Ben onları zor günler için saklıyorum ya. Seni oraya götüremem, kusura bakma yani.
Abav! Lan sen araştırma konusu yapılacak adamsın lan. Sen üzerine tez yazılacak adamsın. Ben çok manyak gördüm ama senin gibisini görmedim. Sen manyağın hasısın, manyağın dibisin. Lan Zeki bir adam düşün. Ben bile yanında normal kalıyorum lan.
Tamam Salih, bir sakin ol ya. Bak eve de yaklaştık zaten. Büyütme bu kadar abi.
Aa, eve mi gidiyoruz ya? Keşke şubeye gitseydik de benim GBT'me bir baktırsaydık ha? Lan arkadaş etrafında bir tane normal adam yok ya.
Abartma be abi. Sen sadece şu anda zor bir durumdasın. Her an bayrağı açacakmış gibi dolandın ya bütün gün, ondandır.
<laughs> Tipe bak, sıfır. Ya arkadaş benim geçen bayram elini öptüğüm tek yaşlı insan Rüstem abiydi. Benim hayatımda saygı duyulacak tek insan Rüstem abi. O da kolpacının bombacının önde gideni arkadaş ya. Çevrende bir tane akıllı uslu adam yok. Birinize yaralı parmağı işeyin lan.
I work big shots and I can do what you want.
Abi sen hep bunları üzüntüden söylüyorsun biliyorsun değil mi? Bir de tazyik sinir mi yaptı sende, ne yaptı
96.2
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
anlamadım ki ya. Neyse olur öyle olur, halledeceğiz, merak etme.
Radyo Eksen.
Bak hala elini ayağını ya.
Eksen On Fair kasabası kapılarını açıyor. Modern Hayatın Sesi Radyo Eksen olarak sizi Eksen On Fair kasabasında farklı bir gün geçirmeye davet ediyoruz. Maçka Küçük Çiftlik Park'ta gerçekleşecek Eksen On Fair'de Bombay Bicycle Club, Stranglers, Space ve Neyse konserlerinin dışında Dancing Birds Feel the Beat, Belle and Sebastian ve London Guns'ın DJ setleri de yer alacak.
Lan duydun mu lan?
Kısaca gruplardan bahsedelim.
Cumartesi diyor lan Vedat. Gidelim mi lan?
Space 60'ların en önemli gruplarından The Kinks ve Who gibi isimlerden
He? Ananın kısır gününden daha iyidir lan. Gidelim gidelim.
Ya sen kim bilir aklında ne canlandırdın.
esinler taşıyor. Tarantino filmlerinden ve Looney Tunes çizgi karakterlerinden ilham alan topluluk cumartesi
Duymuyor musun abi? Festival diyor. Space falan sahne alacakmış.
Oğlum benim işim sahne üzerindekilerle değil lan.
akşamı Eksen On Fair sahnesinde olacak. The Stranglers ise punk rock sound'unun en uzun soluklu gruplarından.
Zaten onlar daha önceden paylaşılıyor. Benim işim alttakilerle, sahne dışındakilerle.
70'lerin ilk yıllarından günümüze dek uzayan kariyerlerinde
Ben onlarla kaynaşacağım. Beni oraya götür Vedat.
Tamam cumartesi olsun bakarız abi.
Golden Brown gibi efsaneleşmiş bir klasiğe de imza atan topluluk, kendinden sonra gelen birçok genç yeteneğe de ilham
Belki hep beraber gideriz.